Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz. İklim konusunda sıcaklığın birinci videosuyla beraberiz. Şimdi gençler, e, sıcaklık konusu biliyorsunuz çok geniş bir alan. Doğru mu? Yani bu yüzden bu konuyu bitirdikten sonra devamındaki videolar için de geçerli bu tabii ki. Bol bol soru, bol bol egzersiz. Yani bu adamın alanı bayağı bir geniş olduğu için, birçok şeyi etkilediği için çok farklı soru tarzları gelebiliyor. Tamam mı? Mesela bir nemde, bir basınçta böyle bir şey diyemeyiz. Yani çıkan sorular genellikle birbirine çok yakın, doğru mu? Birkaç test bitirdiğin zaman sanki konu oturmuş gibi olabilir. Ama sıcaklıkta bazen ilerlesen bile hiç karşılaşmadığın bir soru tarzıyla karşılaşabilirsin. Aman dikkat. Başlayalım mı gençler? Şimdi gençler, normalde ısı ve sıcaklık kavramları birbirleri için ne yaparlar? Kullanılır, değil mi? Aslında aynı şeyler mi? Kesinlikle değil, değil mi? Cisimlerde bir var olan bir potansiyel enerji var. Biz aslında ısı diye buna diyoruz. Bu potansiyel enerjinin ortaya çıkması durumuna ise sıcaklık diyoruz. Bu kadar ayrıntı gelir mi? Biz her şeye hazır olalım. Okey. Şimdi dünyanın her yerinde sıcaklık aynı mı? Değil. Şimdi bakıyorsun ekvator sıcak, kutuplara bakıyorsun soğuk. Şimdi deniz kenarına bakıyorsun daha ılıman, değil mi? Karaların iç kısmına tabii mevsime göre değişmek şartıyla bakıyorsun. Daha nasıl sıcaklık farkları farklı, çabuk ısınıyor, çabuk soğuyor. Sıcaklıklar kıyıyla kara arasında bayağı bir ne yapıyor? Değişiyor. Yükseklere çıkıyorsun, sıcaklık nasıl? Düşüyor. iki yüz metrede bir derece. E sana mesela soğuk bir rüzgar mı geliyor, sıcak bir rüzgar mı geliyor? Sıcaklığın bir anda ne yapabiliyor? Değişebiliyor. Gördüğünüz gibi sıcaklığı etkileyen birçok faktör var. Güneş ışınlarının geliş açısı ki bu videomuzda bunu göreceğiz. Güneşlenme süresi, yükselti, Karadeniz dağılışı, farklı ısınıp soğuma, <clears throat> okyanus akıntıları, atmosferdeki nem, rüzgarlar ve bitki örtüsü gibi çok değişik faktörler karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Şimdi bunların içerisinde en önemlilerinden bir tanesi gençler güneş ışınlarının geliş açısı. Bu güneş ışınlarının geliş açısı dört faktöre göre ne yapıyor gençler? Değişiyor. Bunlardan birincisi dünyanın şekli ve enlem. Şimdi bunun dört alt dalı var. Fakat güzel tarafını söylüyorum. İlk üçünü biz videolarımızda gördük. Dünyanın şeklini, enlemi gördük. Günlük hareketi gördük. Yıllık hareket yani mevsimleri gördük. Sadece bakı burada yeni öğreneceğimiz bir konu. Diğerlerinin sadece ısıtıp ısıtıp üzerinden ne yapacağız? Geçeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi dünyanın şekli deyince gençler, şimdi dünyamızın şeklinden dolayı güneş ışınları ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ne yapıyordu gençler? Küçülüyordu, doğru mu? Bak, ekvatordan kutuplara doğru gidiyorum. Güneş ışınlarının geliş açısı ne yapıyor? Küçülüyor. E, sıcaklıklar da ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ne yapıyor gençler? Azalıyor. Doğru mu? Süper. Bunun için mesela Kutuplarda kar örtüsünün yerde kalması, uzun süre kalması bunun en bariz örneklerinden bir tanesi. Ya da adam bize mesela Türkiye'den yerler sorabilir mi? Tabii ki sorabilir. Niye sormasın? Mesela adam baktığın zaman diyor ki Akdeniz'de diyor tarım ürünleri Karadeniz'den daha erken olgunlaşıyor. Ekvatora yakın sıcak, kutba yakın değil mi? Daha soğuk. Sonra baktığım zaman Akdeniz'de deniz turizmi diyor Karadeniz'den daha önce diyor ne yapıyor diyor? Başlıyor diyor. Doğru mu? Güzel. Mesela yine baktığımız zaman Akdeniz'in tuzluluğu Karadeniz'den diyor daha nasıl diyor fazla. Doğru mu? Güzel. Kutuplara doğru azalırdı. Bakın bunlar hep ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklığın azaldığını bana kanıtlıyor mu arkadaşım? Kanıtlıyor. Okey. Bunu zaten dünyanın şekli güneş ışınlarının geliş açısı ilişkisinde zaten görmüştük. Şimdi gençler ikinci bir faktörümüz günlük hareket ya da günün saati diye karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor değil mi? Şimdi güneş ışınlarının geliş açısı günlük hareket videosunu tekrar bakabilirsiniz eğer unuttum falan diyen varsa aranızda gençler. Güneş ışınlarının geliş açısı gün içinde değişiyordu. Mesela sabah saatlerinde doğuyor. Çok eğik bir açıyla alıyorum. Öğlen on ikide en dik açıyla alıyorum. Akşam yine sabahki gibi batarken eğik bir açıyla ne yapıyorum? Güneş ışınlarını alıyorum. Fakat hatırlayın bakalım. Günün içerisinde en dik açıyla saat on ikide alıyordum ben güneş ışınlarını. Peki on iki günün en sıcak anı mıydı? Burada mesela saat on iki. Hayır. Bakın. Öğleden sonra şu kavram gençler. on dört civarı günün en sıcak anıydı. Neden? Tek bir sebebi vardı gençler. Isı neydi gençler? Birikimi. Biz direkt gelen ışınlarla değil, yerden yansıyan ışınlarla ne yapıyoruz? Isınıyoruz. Bu yüzden gençler önce on ikide geliyor, yer kendini ısıtıyor. Sonra topladığı ısıyı ne yapmaya başlıyor? Yaymaya başlıyor. Bu yüzden on dört civarı günün en sıcak anıdır. Bak çünkü on ikiden sonra ısıyı dağıtmaya ne yapıyor? Başlıyor. Şimdi akşam saatleri benim ısı kaynağım güneş ortadan kalkıyor. O zaman adam diyor ki akşam vakti diyor günün en soğuk anıdır diyor. Doğru mu? Yanlış. Burası sabah güneş doğmadan önceki an günün en soğuk gençler neyidir? Anıdır. Neden? Çünkü gündüz boyunca depoladığı ısıyı gece boyunca ne yapıyor gençler? Kaybediyor. Bu yüzden yerin <clears throat> ısı kaybı dememiz yeterli. Sabah saatleri. Hatta şuna dikkat edin. Sabah doğarken ve akşam batarken aynı açıyla alırım. Ama ısı biriktirerek geldiğim için akşam vakti daha sıcaktır. on ikinin bir saat öncesi diyecek adam sana. on birde hangi açıyla alıyorsam atıyorum on üçte de aynı açıyla alırım. Ama on üç daha sıcaktır. Yine nedir? Isı birikimi. Bu ısı birikimi kelimesine lütfen dikkat ediyoruz.
Geçelim üçüncü faktörümüze. <clears throat> Eksen eğikliği, yani yaşanılan mevsim ya da direkt mevsim. Doğru mu? Şimdi gençler, güneş ışınlarının geliş açısı bakın yıl içinde ne yapıyor? Değişir. Buna bağlı olarak sıcaklıklarım da benim yıl içinde ne yapıyordu gençler? Değişiyordu. Şimdi Haziran'da güneş ışınları kuzey yarımküredeydi. Aralık'ta neredeydi gençler? Güney yarımküredeydi. Dolayısıyla sıcaklıkların yıl içine dağıldığı fazla ya da az olarak mevsimler gördüğünüz gibi ne yapıyor gençler? Değişiyor. Şimdi bu grafiği niye aldım? Şimdi e, iklim grafiklerinde, makro klimalarda bunların üzerinden tekrar geçeceğiz ama şu bizim için çok önemli gençler. Aklımızda bulunsun. Bakın bu grafiğin şöyle bir özelliği var. Bir yerin yarım küresini bulmak için şu kutular, yağışlar değil, tamam mı? Bu sıcaklıklara bakacaksınız, tamam mı? Şimdi bakın, eğer Haziran, Temmuz ve Ağustos bu grafikte olduğu gibi bakın en sıcak dönemi yaşıyorsa bu adam kesinlikle hangi yarım kürededir gençler? Güney yarımkürededir. Tamam mı? Mesela kuzey yarımküredeki bir noktanın grafiği bu. Güney yarımkürede olsaydı ne olurdu? Bak, bizim için en soğuk aylar en sıcak. Gördüğünüz gibi Aralık, Ocak, Şubat daha sıcak. Bizim en sıcaklar aylarımız olan Haziran, Temmuz, Ağustos en soğuksa mesela bu adam da hangi yarımkürede olurdu? Güney yarımkürede ne yapardı? Olurdu. Yine ısı birikimiyle alakalı şöyle soru gelebilir karşınıza. Aman dikkat diyorum. Örneğin kuzey yarımküreye bakıyorum bak şimdi. Buraya da güney yarımküreyi alalım. Kuzey yarımküre güneş ışınlarını hangi tarihte en büyük açıyla alırdı? Haziran. Ama Haziran değil, en sıcak ay ne zamandır gençler? Temmuz. Bak bu adam en sıcak ay. Mesela güney yarımkürede yirmi bir Aralık'ta alır güneş ışınlarını en büyük açıyla. Ama Aralık değil gençler. Ocak ayı en sıcak ay olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Bir de aynı anda mevsimler ne diyorduk biz? Aynı anda farklı mevsim yaşar yarımküreler, değil mi? Bu yüzden kuzey yarımkürenin en sıcak ayı Temmuz, güney yarımkürenin en soğuk ayıdır. Güney yarımkürenin en sıcak ayı olan Ocaksa kuzeyin en soğuk ayıdır. Yani mesela Temmuz'da ki sıcaklık konusunu izoterm haritalarıyla bitireceğiz. İzotermler Ocak ve Temmuz ayında çizilir. Okey. Niye? Bir taşla iki kuş vurulur. Temmuz ayında bir çizersin. Kuzeyin en sıcak noktalarını tespit ederken güneyin de en soğuk noktalarını ne yapabiliriz gençler? Tespit edebiliriz. Güzel. <clears throat> Ve diğer konumuz bakı. Bakı dediğiniz zaman gençler bakı bir bölgede bulunan dağların yani güneş ışınlarını alış yönü ya da diğer bir tabirle güneşe bakan tarafı. Bakın mesela güneşe bakan taraf güneş ışınlarını daha büyük açıyla alır. Biraz sonra arka sayfada göreceğiz bunları. Şimdi gördüğünüz gibi bakın bakı tarafı bu. Dikkat edin, bakı olmayan taraf Karlarla kaplı. Çünkü güneş ışınlarını alamadığı için ne yapamıyor? Eriyemiyor. Ama bakı tarafı bayağı bir nasıl gençler? Gördüğümüz gibi sıcak. Şimdi peki bakıyı gören taraf, yani güneşi gören taraf ve görmeyen taraf arasında ne gibi farklılıklar olur ki buna benzer sınav soruları geldi mi? Kesinlikle geldi. Mesela şöyle yapalım. Güneşimiz bu olsun mesela bizim. Güneş ışınları böyle geliyor. Yani o zaman A yamacı olsun, B yamacı olsun. Şimdi bakıdan hangisinden bahsedebiliriz? Güneşe bakan tarafı olduğu için B yamacı, bakı tarafı diyebiliriz. Şimdi güneş ışınlarını daha büyük açıyla mı alıyor? Evet, güzel. Bu yüzden güneşlenme süresi çok daha mı uzun? Evet. Bu yüzden sıcaklık değerleri daha yüksek midir? Evet. Çünkü bak hep kimle kıyaslıyorum ben? Bakı tarafıyla ne yapıyorum gençler? Kıyaslıyorum. Doğru mu? Orman üst sınırı diyor daha yüksektir diyor. Kalıcı kar sınırı diyor daha yüksektir diyor. Ne demek bu? Bakı tarafı sıcak olduğu için karlar erir. Ama diğer taraf, bakın az önceki fotoğrafı hatırlayın. Diğer taraf karlarla kaplıydı bak. Karlar aşağılara kadar iner. Burada kalıcı kar sınırı çok yüksektir. Çünkü buralar çok sıcak olduğu için karlar ne yapıyor? Eriyor. Orman sınırı yüksektir. Mesela sıcaklık burada düşük ya. Mesela orman görmek istiyorsan buralarda. Ama burası sıcak olduğu için rahatlıkla yukarılara kadar ormanlar ne yapabilir gençler? Çıkabilir. Mesela bakı tarafında ürünler daha erken olgunlaşır. Bakı olmayan tarafta daha geç ne yapar? Olgunlaşır. Toprak oluşumu şimdi sıcak olan tarafta e, daha hızlıdır. Bunu ileride toprak konusunda göreceğiz. Toprak oluşum süresi biraz daha kısadır. Buharlaşma şiddeti yüksektir. Çünkü sıcaklık arttıkça buharlaşma ne yapar? Artar. Değil mi? Tarım ürünlerinin su gereksinimi daha fazladır. Çünkü bu da sıcaklığı artırdığı için ileride göreceğiz nemde kapasiteyi büyütür. Havayı yağıştan ne yapar gençler? Uzaklaştırır. Nüfuslanma ve yerleşme tabii ki daha idealdir. Hatta yükseklere kadar burada çıkıp yerleşebilirsin. Ama burada mesela yerleşmek istiyorsan ancak buralarda ne yapabilirsin? Yerleşebilirsin gençler. Şimdi bakı ile ilgili sizi bekleyen ikinci soru şu. Dönencenin arasında mı bu dağ yoksa dönencelerin dışında mı gençler? Neden önemli? Şimdi bak, burası yengeç dönencesi. En büyük açıyla yirmi bir Haziran'da alır. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de ise gençler ekvator alır. yirmi bir Aralık'ta güneş ışınlarını kim alır gençler? Oğlak dönencesi alır. Atıyorum şimdi birkaç tane dağ yerleştirelim, tamam mı? Mesela sen bir numaralı dağ ol. Buraya iki numarayı koyalım. Buraya üç numarayı koyalım. Buraya da dört numarayı ne yapalım gençler? Koyalım. Şimdi bak.
Dönencenin arasında değilsen, dışındaysan, yani bu bir ve dört için geçerli, doğru mu? Şimdi dönencelerin diyoruz. Arası dediğin yer neresi? Burası bak. Burası dönencelerin arası gençler. Güneş ışınları ancak buralarda kalıyordu. Yengeçte ve Oğlak'ta. Bunların dışına güneş ışınları ne yapamıyordu? Çıkamıyordu. Şimdi bak şu dağı düşünsene. Güneşe bakan taraf değil mi? Güneş nerede olursa olsun böyle. Her zaman güney yamacı bakı için bahsedilebilir. Mesela bu bir numara dönence dışında kuzey yarımkürede olduğu için aynı zamanda Türkiye için de geçerli mi arkadaşım? Geçerli. Mesela dört numaralı dağı düşün. Tarih Aralık, Mart, Eylül, Haziran ya da aradaki tarihler hiç fark etmiyor. Güneş nerede hareket ederse etsin, güneş yıl boyunca kuzeyinde olduğu için bakısı da yıl boyunca kuzey. Peki şu aradaki dağlar iki ve üçe ne diyeceğim? Bak diyelim ki güneş yirmi bir Aralık'ta. Bak bu dağı dikkat et. Bu adamın güney yamacı daha çok ısınır. Ama dönence arasında ya güneşin bunun arkasına dolaşma ihtimali var. Hazirana geldiği zaman kısa bir sürede olsa kuzey yamaçtan bakıdan söz edebilir miyim? Evet. Burada da tam tersi. Hazirandayken bu adamın üç numaranın kuzey yamacı, Aralık'tayken de güney yamacı ısınır. Bu yüzden gençler dönence arasındaysan bak unutma, dönence arasındaki bir noktadaysan bakı yıl içinde ne yapar gençler? Yön değiştirir. Hiç unutmuyorsun. Ama bir numara ve dört numara için dönence eğer dışındaysan, tamam mı? Bakı yıl boyunca gençler aynıdır. Neredeyim ben? Kuzey yarımkürede. O zaman senin güney yamaçların bakıdır. Ben mesela neredeyim? Güney yarımküredeyim dönence dışında. O zaman senin kuzey yamaçların nasıldır? Bakıdır. Demek ki gençler bakın notumuzda buraya almıştık. Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde yer aldığı için dağların bakısı her zaman ne tarafmış demek ki? Güneydir. Bunu hiç unutmayın. Ev alırken, kiralarken bile güney cephe deyince fiyatlar çat daha yüksek. E neden? Çünkü yıl boyunca enerjiden bile ne yapıyorsun? Yakıttan tasarruf edebiliyorsun. Çünkü yıl boyunca ekvatora ne yapıyorsun gençler? Bakıyorsun. Bunun özü kesinlikle ve kesinlikle bu. Tamam mıyız? Bakın şu değil ama bak. Buna lütfen ama dikkat edin gençler. Aynı zamanda mesela Ağrı Dağı şöyleyken Canik Dağları böyle. Yıldız Dağları böyleyken işte Amanos Dağları böyle. Bu bakı değildir. Bakı aynı dağın kuzeyini ve güneyini sıcaklık bakımından kıyaslamaktır. Mesela Toros Dağları'nın güney yamacı kuzey yamacından daha sıcaktır. Budur bakı.
İşte bilmem ne dağının güney yamacı kuzey yamacına göre kar sınırı daha yüksektir falan. İşte budur bakı. Sıcaklıkla aynı dağın iki yamacını kıyasla. Püf noktam bu olsun. Şimdi bir tane soru yapalım. Aşağıdaki iklim özelliklerinden hangisinin yaşanmasında bakının etkili olduğu söylenebilir diyor. Batı Avrupa kıyılarındaki yıllık ortalama sıcaklık Kanada'nın doğu kıyılarından daha yüksekmiş. Bunun sebebi gençler okyanus akıntısı. Konular ilerledikçe bunlar zaten oturacak. Rahat ol. Yüksek bölgelerde kar yağışlarının, alçak bölgelerde yağmur yağışlarının etkili olması. Yükseldikçe sıcaklık azalır. Aşağıda yağmur, sıcaklık azaldıkça kara dönüşür. Bu da bak olmaz. Kuzey yarımküredeki dağların güney yamaçlarında, güney yarımküredeki dağların ise kuzey yamaçlarında kar erimelerinin daha erken başlaması. Bakın. Çünkü kuzey yarımküredeki dağların güney yamacı bakıdır. Güney yarımküredeki dağların ise kuzey yamaçları nasıldır gençler? Bakıdır. Kuzey yarımkürede yıllık sıcaklık farkı güney yarımküreden fazla, ileride göreceğiz. Karadeniz dağılışı. Güney yarımkürede güneyden esen rüzgarlar hava sıcaklığını düşürür. Bunun sebebi de dünyanın şekli ya da enlemdir. Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.